Merhaba, ben Osman Sav. Malum gündemde adaletin temellerini sarsacak konu var. Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay Başkanlığı arasındaki bir polemik. Bu polemik tamamen su götürür. Şu haklı bu haklı diye girmeyeceğim. Çünkü dediğimiz gibi bu su götürür bir konu. Ama asıl ben bu işin temeline inmek istiyorum. Bu işin temeli, daha doğrusu adaletin temelinin nereden sarsıldığına hatırlatmak gerektiğini hissediyorum. Zira bunu hatırlatırsak, buradan yola çıkarsak belki önümüzü alırız. Adaletin temeli AK Parti milletvekili, o zaman AK Parti milletvekiliydi. Yine AK Parti şu anda AK Parti'nin üst düzey yetkilisi Şamil Tayyar'ın iki bin on sekiz yılında söylediği bir lafla sarsıldı. Neydi bu laf? FETÖ borsası kuruldu, milyon dolarları veren aklanıyor.
Borsası var. Milyon dolarlar dönüyor. Milyon dolarlar.
Bakın bu laftan sonra öyle bir adaletin temelleri sarsıldı ki ne adalete güven kaldı, ne AK Parti'nin FETÖ'yle karşı mücadelesine karşı bir güven kaldı. Bu tamamen bir sarsıldı. Bundan sonra bir türlü dikiş tutmadı. Ondan sonra normal şartlarda adalete karşı hiçbir şey söylenmezdi, hiçbir şey yapılmazdı. Ama o tarihten sonra artık alenen hem siyasetçiler hem vatandaş bu konuyu adalete karşı güveninin kalmadıklarını özellikle vurguladılar. Bu konunun asıl işte buradan çözülmesi lazım. Güven kalmazsa, adalete güven kalmazsa bütün her şey zincirleme gider. Zira mülkün temeli adalettir. Adaletin eşitlik demiyorum bakın veya yargı anlamında da adaletten bahsetmiyorum. Genel olarak adaletsizlik Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi. İşte adaletli bir şekilde görev dağıtılmıyor. Adaletli bir şekilde liyakatlı sahibine görev verilmiyor. Adaletli şekilde davranılmadığı için liyakatlı olmayanlar milletvekili oluyor, belediye başkanı oluyor, işte müdür oluyor, atama yapılıyor. Bütün bunların temelinde hep adaletsizlik var. Tabii bunun yargıya da yansımasının iddia edilmesi vatandaşların bir gardını düşürüyor. Burada en önemli konu şu aslında, siyasetçilerin kırmızı çizgisinin adalet olması lazım. Bakın bu konu siyasetçiler üstü olması lazım. Nasıl terör siyaset üstü konuşuluyorsa, nasıl mücadele, terörle mücadele, FETÖ'yle mücadele, P K K ile mücadele siyaset üstü bir konuysa, adaletin sağlanması da, adalete güvenin de sarsılmaması da yine siyaset üstü bir konu olması lazım. Bu yüzden evet, sivil anayasa gerekiyor. Her parti kendince bir sivil anayasa taslağı hazırladı. Burada bile uzlaşamıyoruz. En başta burada uzlaşılması lazım. Artı işte Anayasa Mahkemesi gibi, Yargıtay Başkanlığı gibi kurumların rencide edilmemesi lazım, deforme edilmemesi lazım, siyaset malzemesi haline getirilmemesi lazım, kirletilmemesi lazım. Tırnak içinde kirletilmemesi lazım. Bunlar kirletilirse, bunlara belli bir şey yapılırsa bu sefer vatandaşın bakış açısını düşünebiliyor musunuz? Vatandaş kime güvenecek? Mahkemelerde zaten bir takım şeyler iddia ediliyor. Mahkemelere itiraz edilen mercilerde de bir takım şeyler olursa kime güvenecek? Bakın adaletin sarsıldığı yerde, adaletin olmadığı yerlerde yatırım da olmaz. Diyeceksiniz ki ne alaka? Evet, yatırım da olmaz. İstihdam da olmaz. O yüzden her şeyin başı adalet. O yüzden AK Parti'ye, C H P'ye, M H P'ye, diğer tüm partilere çağrımız olsun. Gelin şu adalet mekanizmasını siyasete malzeme yapmayın. Yargıtay Başkanlığı ile Anayasa Mahkemesi arasındaki tartışmayı siyasete malzeme yapmayın. Bunlar bizim kırmızı çizgimiz olsun. Adaletin temellerini gelin birlikte kurun. Burada kim şundan oy devşirmek, bu işten oy devşirmek en az terör olayından oy devşirmek kadar vatana ihanettir. Bakın, vatandaşın adalete güveninin sarsılması birçok şeyin önünü açacaktır. O yüzden çağrımız olsun, gelin bu işi kırmızı çizgimiz olarak kabul edelim. Adaleti hep birlikte sağlayın ki bu ülkenin partisi olduğunuzu, bu ülkeyi düşündüğünüzü, milletvekili ol değil, milletin vekilleri olduğunuzu bize ispat edin. Teşekkür ederim.